on beş Temmuz iki bin on altı. Bir gece vakti milletimiz hiç beklemediği anda bir darbe girişimiyle yüz yüze gelmişti. Devletin içine yuvalanan FETÖ ihanet çetesi milletin tankını ve tüfeğini milletin üzerine çevirmiş, canlara kastetmişti. Gözü dönmüş terör örgütü üyeleri Gazi Meclisimizi bombalamıştı. Ancak milletin söyleyecek bir sözü daha vardı. Halkımız tek vücut olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çağrısına cevap verdi ve canı pahasına meydanlara indi. Tankların önüne yattı. Kendisine doğrultulan namluların üzerine yürüdü. Bir an bile düşünmeden şehit oldu, gazi oldu. Demokrasiyi hiçe sayan terör örgütü üyeleri milli birlik ve beraberlik karşısında bozguna uğradı. Topla, tüfekle başlattıkları saldırı milletin cesaretiyle hezimete uğradı. Millet bir demokrasi zaferine imza attı. Meydanlar doldu. Destan yazan Türk milleti dünyaya bir kez daha haykırdı. Vatan bizim, irade bizimdir.